Gelsin sizin sesiniz de gelsin. Aynen Biler, yayını açık unutmuşum. Dün ne sarhoş olmuşum lan öyle ben. Berkay arıyor, kapat yayını diyor. Tamam diyorum, kapatıyorum, kalkıyorum gidiyorum amına koyayım. Beyin gücüyle bilgisayarı kapatmaya çalışmışım. Tam mal olmuşum. Oğlum bak, bir daha beni şu muhabbetlere sokmayın. Ben niye Kürtleri, Alevileri savunuyorum ya? <laughs> Türk'üm lan ben. <laughs> Hani bir de Sünniyim yani, işin garip tarafı. Ben bu adamları niye savunuyorum ya her seferinde? Kafam ne zaman güzel olsa ben bu adamları savunuyorum ya. Dün aklımı yitirmişim ya.
Ya biri Abdülhamit'i esmeye kalksa sen onu da savunursun hacı.
Aynen, Abdülhamit'i de savunurum <laughs> geri gelirse. <coughs> Hem de çıkarır gösteririm yani. Bu nedir ya?
Çıkarır gösterir. Müthiş.
Oğlum kaşım gözüm ayrı oynuyor.
Bak arkadaş.
Şöyle bakıyorum bak ha. Bu ne amına koyayım? Ulan ben neler içtim hayatımda böyle olmadım. Ya aynı oranda içtim bir de bir gün öncesinden. Ya bir gün önce de böyle Yeger bira yaptım. Ne? Dolar 7.40 mı oldu? O siktir. Aynen aynen ona.